Hadi özledin mi?
Ver, ver bir yandan.
Veremem, oyun yap.
Gel gel oğlum.
Zayıfladın mı? Bana gelme gelme.
Zayıflamış. Bana gel, bana bana.
Oyun yap, oyun. Oyun yap hadi, aferin Hırçın. Aferin Hırçın, hadi bakayım.
Ha oğlum. Seni çok özledik oğlum biz. Anam kafama atıyorsun bana sen.
Siktir yavrum Kemal.
Kafama atıyorsun sen. Anam abiye kafama attın sen. Özledin mi beni?
Oyun mu yapıyorsun sen? Bak bak bak. Aferin sana.
O sevdirmez ama o kendi sever.
Aferin. Hadi hadi aferin, sevdirme sakın. Ne yaptın, yoruldun mu?
Yok yok.
He, yoruldun mu lan?
Nasılsın oğlum?
He?
Ver Adil amcası bir tane sevin.
Hadi bir oyun yap, oyun.
Yok yorgun yorgun. Yoksa yapardı.
Orada yapar mı acaba? Gel bakayım. Yap hadi.
Bir tane ver yapar belki.
Dur.
Biz hep veriyoruz sana da.
Dur oğlum dur.
Videodan sonra veriyoruz.
Vereceğiz. Dümbüklük yapma.
Takipçiler merak ediyor.
Kerata.
Ay, anam o aç baksana nasıl pür dikkat bekliyor.
Orada. Hadi gidelim bakalım.
Hareketlere bak.